Merhaba değerli izleyenler. on dört Mart'ta yayınlanacak olan haftanın ilk dokunulmazlık oyunu ile ilgili şahsi görüş ve tahminlerimi sunacağım. Ama e, öncelikle rahatsızlığımdan dolayı sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. E, bunun için özür diliyorum. Fragmanı seyreden arkadaşlar görmüştür. Sema ciddi bir sakatlık geçiriyor. E, fragman şu an bilgisayarımda açık. Birkaç defa izledim. Gerçekten çok üzücü. E, bununla ilgili aldığım bazı haberler var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, omuriliğiyle ilgili ciddi bir sorun olduğu, boynunda çatlak olduğu, yani böyle duyumlar geldi. Şu an hastanede tedavide olduğu söyleniyor. E, muhtemelen İstanbul'a gönderilmiştir. Bana söylenenler bunlar, İstanbul'a döndü. Tedavisi orada devam ediyor. Yani benim şahsi görüşüme göre Sema'nın bu durumda diskalifiye olma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Bence Sema e, tedavisinin devam etmesi için e, diskalifiye olacaktır muhtemelen. E, daha fazla uzatmadan on dört Mart'ta e, yarışmayı hangi takımın kazanacağını, birinci dokunulmazlığı hangi takımın kazanacağını söyleyeyim. E, güvendiğim birkaç kişi bu konuda e, dokunulmazlığı Gönüllüler takımının kazanacağını söylüyor. Benim şahsi görüşüm, yani fragmanı kendim izlediğimde şahsi düşüncem de Ünlüler takımından yana oldu. Ama tekrar diyorum, güvendiğim birkaç kişi on dört Mart'taki dokunulmazlık oyununu Gönüllüler takımının kazanacağını söyledi bana. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.